Deli Kadir ulan!
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum!
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde. Anam bir duyarsa...
Al yazmalı bir dakika!
Durursam bir daha kurtulamam.
Biraz süt versene bacım!
Sanki bebek de meme emecek, deli oğlan. Hiç mi gün görmeyeceğim ben?
Binecek, binecek!
Yüreğim kaydıysa günah mı? Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok, gülüşü yeter bize.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Çamura saplansan yardıma gelir misin?
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim.
www.serhaddevrim.com.